Dadyan Gamers'tan herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Happy Wheels oynuyoruz bugün. Ho, beni yeme. <laughs> Her şeyi yiyebilirsin. Sana tatlı matlı her şeyi alırım ama beni yeme. Natasha. Hoppa, bugün ne yapıyoruz? Bunlar da oynayalım bugün. Buradan böyle yardıralım. K K K K Sword Throw Secret. Wow. Hey, Segway. Bunun adı Segway bu arada. Oba, haşladım. The best of çok zaten best of olduğunu göstermiştim. Hop, bye bye. <laughs> Oy, headshot. Wow. Oh. Az kafama soktum ya. Of. O kılıç nasıl kafaya girer öyle? Hop, sana bay bay. Sana bay bay. Hadi git. Heh. Kılıcı bana geri versen iyi olurdu aslında. Vermesen de olur. Ninja. Ha ha of. Mayını nasıl vurmadım ya? O mayın nasıl vurulmaz ya? Hadi tekel. Aa, lanet. Bir tane kılıç al oradan Segway. Hadi Segway. Woo! Hayır. Not good. Not good mu? Not good. Al sana not good. Al sana not good. Oh! <laughs> Tamam. O kadar iyi değildim ama efsane anlar yaşadım. Snow. Kar yağıyor Segway. Oh, of of of. Not good da düşsün hadi. Yes. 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 Hayır, bana gelmedi. Ninja istiyorum. Yes. Best of oy, best of place oldum. Şimdi onu vurdum mu biter. Bana gelme. Ta kafanı nasıl sokuyorsun? My first web'leri oynamam. Hadi bakalım. Ne yapacağız? BMX Speed Token. Buna ne ad vermiştik ya, unuttum. Bunun adını ya da ad vermiş miydik? Çocuk ve babası diyordum galiba. Aa, beni yiyecek. Bir daha. Bad good ne, onu anlamadım.
Aa, bu uçuyor ya, biliyorsunuz. Demiş miydim daha önce, onu da hatırlamıyorum ama bunlar uçabiliyor bu karakter. Hop, hoba. Hadi bakayım. Oh yeah. Hoba. Uç uç uç. Hoba. Hoba. Toparladık. Woo! Backflip. Slow down here. Frene bas. Çocuğu bıraktık. Bro. Yes. Yes. Ha. Easy level TR it. Try it. Ha. <laughs> Tamamen bırakıyorum. TR. Ne yapacağız? Oha. Oha. <laughs> Woo! The Spider-Man spoiler. Hop, spoiler demiş. Hoba. Hoba. Ha, noob. Çok basit ya. Çok basit abi. Bunlar bana yemez yani. Dodge and Win 2. Oha. Kafaya girdi. Time limit over here. Nerede? Ha. Tamam sayıyor. Ama abi ya bana time limit'ten ya. Yaşıyor muyum? Yaşıyorum. Pogo. Pogo'ydu onun adı. Pogo. Pogo. Wow, Pogo. Aa, kafana mı girdi? Pogo. Siktir git. Deadwell. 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 Play space bar to begin ve oh. Dead. Sen öldün. Sen de öldün. Sen de. Oh. Uhu. Oh oh oh. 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 Alayına ve thanks for playing. Hayır. Yes. Kıçıyla bitirdim. The test of life. In this level there are some punishing tasks. Including, bunu bilmiyorum. Spike run, glass fall and fall. Try it pass and fittest time gets prizes.
Of of. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye ha. Bu arada ekran niye yukarı gitmiş ya? Hı. Ya sıçtım. Bir saniye ekranı düzelteyim. Hop. Aa. Düzel. Ha. <laughs> Tuzi. Bakın şimdi bakın. Kırsan abi. Kır abi onu. Oho. Bir saniye. Ha. Aa, kafama girdi. Santa. Jingle bells bells, jingle bells bells, jingle bells bells, jingle bells. Ah, jingle bells bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells. Ellerim yok. Ho ho ho. Ellerim. Onu böyle tutarız. Hadi gidin. Aa, yeter artık. Bir map'te de bu kadar kalmak istemiyorum. Simple Swings Wings 7. Woo! Woo! Tutun ona. Nasıl tutamadın? Hemen tutun. Na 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 na. Ne oldu lan? Zıplama şeyin yok tabi, hemen artistik şey. Whoppa. Yes, ne kadar yukarıdan tutunursak o kadar iyi. Ama ah, burnum kaşındı. Hadi. Hadi, ters düştü. Ters düştü. Hadi. Hıp, ah. Hop. Abi hadi hadi hadi. Tarzan. Ben Tarzanım. Her yerde Tarzanım. Her yere girer. Hoplar zıplarım. Böyle de tutarım. Tarz çünkü ben Tarzanım. Her yeri tutarım ama yanlış yeri tutarım. Hayır. Bu son. Pogo Tarz. Pogo Tarz. Pogo Tarz. Tarın. Tarının. Oturtamadın ve öldün. Başka bir level. Danger, danger, danger. Rate.
Danger, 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 oh fuck. Danger. Oh. Kafamda patlama. Arkamda da patlama. Oyun dondu lan. Allah'ım. Niye oyun donuyor? Adam gibi map yapın ya. Bu ne? Oyun dondu. Map dondu daha doğrusu. Oyun da değil. Ah. <laughs> Bu sefer yemedi uçmak. Ama bu sefer uçacağım. Hayır. Hayır. Ah. Hadi George. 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 <laughs> Georgie. Oha. George devam edebilirdi aslında ama. Bu bitirmeden asla. Ah. Hayır, göğsümde patlama. Oha. Çok epik bir an değil mi şu an? Şuraya bakın. Bir atom bombası patladığında sonraki o insanların yanma şeyine gibi benziyor. Sword of Secret 23. Hadi bakalım. Aa, gene kar yağıyor lan. Oha, şeyi soktum. Bay bay. Bay bay. Chuck Norris. Düşmedi lan. Chuck Norris. Git lan. Çık, çek şu pis kıçını. Çek şu pis kıçını. Ver kılıcı geri. Hay. Bay bay ya. Bir git. Hay. Çak lan. Lan. Hayır. Hayır. Eh yeter be. Eh yeter be. <laughs> Ona mı girdi yine? Bir tane ver bari ya. Bir tane alayım. Al şuradan bir tane. Bir tane al şuradan. Kafama gir diyordu. Bir tane al. Bir tane verin. Allah aşkına. Excellent da düştü. Yes. Aha, ayağıyla vuruyor bana. Git. Sadece bir tanesi istiyorum. Sizin lanetler. Abi hepiniz arka arkaya nasıl sıralandınız? Şuraya bakın. Şuraya şöyle mouse'la gösterdiğim yere. Bu nedir ya? Kaç dakika olmuş? Dakikaya da bakalım. 12 dakika olmuş. Öyle. Devam.
Yeter be. Ninja düşecek. Oha, içinden geçti ya. Ya bir git. Hayır. Aa. Aha, bir saniye Ninja'yı düşürmüşüm ama. Ya abi yeter ya. Ay, ver kılıcı. Aldım. Ama lan bir verdi. 5 aldı. Ninja düş. Düş. Düştü. Düştü. Düşürdüm Ninja'yı. Bir daha. Bu son. Hayır, kılıçlar düşüyor. Haha. Sen böyle gideceksin. Evet. Bu sefer saplanmaz. Hadi bakayım. Yes, evet, tamamdır. Hoba. Ninja'yı da yaptık. Şimdi sıra Chuck Norris'te. Chuck Norris. Şimdiki sıra Excellent'ta. Aa, Excellent yapamadım. Neyse. Ama gene de güzel gittim ya. Ha? <laughs> Hadi bakayım. Impossible Harpoon. Harpoonları çok seviyorum ya. Oba. Oha oha, ne oluyor? Mayın varmış lan orada. Bunu yaparsam şeyi bitireceğim. Çünkü ben impossible'ları yapmak için yaratıldım. Bitirdim. Bitirdim. Haha. Hoba. Ha. Kendimden geçtim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Barışçıl kalın. Bir sonraki Happy Wheels'te imkansızları başaracağız sizlerle. Ve bay bay.